Kaptan Ferhat. Ferhat havalandırdı topu Ferhat. Direkten döndü. Kaptan Ferhat. Ferhat havalandırdı topu Ferhat. Direkten döndü. Orhan pas açarak kullandı Yusuf Ak. Yusuf yerden gönderdi kaleci. Kaleci Ufuk gole izin vermedi. Tekrar Yusuf Ak. Yusuf kaleye doğru Yusuf Ak. Harika. Kaleci Ufuk gole izin vermedi. Tekrar Yusuf Ak. Yusuf kaleye doğru Yusuf Ak. Harika. Alperen iyi kat etti o bölgeye. Alperen pasını aktardı. Gerilerden Orhan şut pozisyonu. Orhan çekti topu. Orhan sol ayak vuruşunu. Erba Makine takımda Orhan. Orhan. Alperen şut pozisyonu. Alperen sol ayak vuruşunu yaptı yerden. Ali Rıza. Alperen geldi savunmasına desteğe. Müdahalesini yaptı Alperen. Engin. Engin yerden gönderdi. Hızlı bir top oldu. Ferhat çok şık bir pas gönderdi. Bekir direkt kaleye doğru yönlendi. Rahim'den. Rahim vuruşunu yaptı. Rıza vuruşunu yaptı. Son anda müdahale Yusuf Ak'tan. Şimdi Uğur. Rahim gerilerden geldi, vurdu topu ağlarda gol. Şimdi Uğur. Ali Rıza topa müdahale dedi hakem. Ali Rıza. Ali Rıza yerde kaldı. İşaret verildi. Engin, kaleci Arda. İkinci pozisyon Ali Rıza, bir kez daha Arda. Kart gören isimlerdi. Bekir. Bekir ortasını açtı. Kale sahasında bir kafa top. Alican'ın pası. Orhan. Orhan. Şimdi Alican yerden gönderdi. Orhan şut pozisyonu arıyor. Önü kapandı. Karambol anı. Müthiş bir karambol o bölgede. Yusuf Ak. Alperen çok şık sakladı topu, çalımında attı. Alperen, Yusuf Ak. Yusuf Ak pasını aktardı. Gol pozisyonu, bir şut, kaleci Ufuk. Ömer yerden gönderdi pasını. Gol pozisyonu, bir şut, direkten döndü ve topa. Ömer yerden gönderdi pasını. Gol pozisyonu, bir şut, direkten döndü ve topa. Uzun bir top Ali Rıza. Ali Rıza harika kontrol, müthiş bir çalım. Ali Rıza. Ali Rıza Uğur'la oynadı. Uğur şut pozisyonu, Arda yükseldi karşılaşmada. Alperen gönderdi pasını Ömer. Ömer pası Alperen topukla gönderdi. Harika bir gol. Yükseldi karşılaşmada. Alperen gönderdi pasını Ömer. Ömer pası Alperen topukla gönderdi. Harika bir gol. Uzaktan baskı var. Mükremin Yusuf Ak. O baskı sonuç getirdi. Yerden gönderilen top Ömer'in vurdu. Alperen ortasını açtı. Yusuf Ak. Hop. Taç kullanıldı. Şimdi Ömer. Ömer çok şık hareketler, pasını gönderdi Alperen. Alperen sol ayakla vuruşunu yaptı Ertuğrul. Arkadaşların dağılmaya baktı. Şöyle bir çevre kontrolü. Pasını aktardı Ömer. Ömer sol ayak. Arkadaşların dağılmaya baktı. Şöyle bir çevre kontrolü. Pasını aktardı Ömer. Ömer sol ayak. Alperen pasını gönderdi. Ömer. Ömer aşırttı topu Ömer. Kaleye doğru yöneltti top. Ertuğrul baş başa. İşaret verildi. Serkan geliyor. Serkan. Serkan. Rıza. Ali Rıza çekti topu. Ali Rıza Mustafa ile oynamak istedi. Son anda müdahale Soner'den ikinci pozisyon şut, hakem oyunu durdurdu. İki oyuncu da yerde kaldı. İşaret verildi. Berkan kaleye gönderdi Arda. Gol izin vermedi. İkinci pozisyon Ali Rıza, bir kez daha Arda. Karambol anın. Müthiş bir karambol var orada.
İşaret verildi. Berkan kaleye gönderdi Arda. Gol izin vermedi. İkinci pozisyon Ali Rıza bir kez daha Arda. Karambol anın. Müthiş bir karambol var orada. Etti. Alperen. Engin yerde. Alperen. Alperen. Orhan. Orhan yerde kaldı.